Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ben 2 dakika şunu yapmaya üşenmişim önceki videoda. Bunu şimdi yapayım. Hayır, böyle yapmayacağım. Kararım değişti. Şöyle şöyle. Biz yukarıya çıkalım. Hop hop. Ay. Arkadaşlar ben evi bitirince geliyorum. Öncelikle diyorum ya. Zaten kayıt almıştım. Arkadaşlar şimdi şey yapacağım. 45 tane odun topladım. Bayağı ağaç kırdım. Hop, kaç tane oldu? 2.64'lük bir 52'lik oldu. Şöyle yapalım. Şöyle şöyle. Arkadaşlar ev alan büyük olsaydı normal merdivenle ikinci kat çekerdim. Yani şu normal böyle yukarı şöyle çekeceğim ama böyle. Anladınız. Çubukla yapılanlardan çekeceğim. Aa, iki tane yaptım yanlışlıkla. İkinci kat çekeceğim. Şimdi işte bu odunlarla. <clears throat> Ay. Şuraya da çıkış. Öleceğim ha.
Şöyle yapalım. İyi olur belki. Arkadaşlar 2 like'a devamı gelecek. Ha, ben videodaydım değil mi? Arkadaşlar videoda olduğumu unutmuşum. Hop. Neredeyse bitti. Arkadaşlar artık Sans Fight çok gelmeyebilir. Onu söyleyeyim. Kum toplamaya gideceğim. Ondan önce bir şey yapacağım ama.
Arkadaşlar şöyle yapacağız. Bu kadar oldu. Olsun. Arkadaşlar 2 dakikaya geliyorum. Arkadaşlar geldim. Zombiler kalabalık diye gitmedim. Bunları ellemeyeceğim. Belki yetiştiririz diye. Hop. Çok gitmişim. Burası artık bize yetmez. Şuradan toplayayım. Fazladan toplayacağım. Normalde bunlar bize yetiyor. Ama ben fazladan toplamayı severim.
Arkadaşlar bu kadar bize yeter. Arkadaşlar ben maden yapıp geliyorum. Arkadaşlar geri geldim. Madenimizi yaptım. Ama bir sıkıntı var. Şey bulamadım. Odun değil, kömür. Arkadaşlar ben yine 2 dakikayı. Arkadaşlar geri döndüm. Köpek buldum. Bir tane de yavru köpek. Bunlara vuracağım bilerek. O. Öldürebilir. Arkadaşlar artık yavru köpeğimiz var. Öbür köpek istemiyorum. Zaten o büyük. Arkadaşlar yine 2 dakika geliyor. Arkadaşlar yaptım. Şunları çıkarayım. Bunları koymuştum. Ay, o bana gelir. Geldi. Arkadaşlar bunlar pişe dursun. Biz de ne yapalım? Ne yapalım? Şöyle çıkalım şuraya. Biraz etrafı dolaşalım hadi. Köy falan buluruz belki. Ya da iskelet bulursam şeyin, aha iskelet. Ben bunu öldürürüm. Hem de Creeper'ı öldürürüm ben de. Gel Creeper. Kemiği. 4 tane kemiğim olsun, öyle yapacağım. Yoksa biraz daha zor sanki.
Yaptık. Yanıma bir creeper alayım. Böyle. Gel gel gel. Kim? Senle iskelet öldüreceğiz creeper'ı, gel. Arkadaşlar bu taktiği deneyebilirsiniz. Ne lazım mesela? Şey mi lazım? Ya yapmak için mesela ya da olta. Şey, örümcek mi öldürmemiz lazım? Aa! Creeper'ı... Oh! Aha iskelet. Ama bu beni öldürür. Öldürdü. Köpek. Köpek nerede köpek? Köpeğimiz nerede acaba? Bulmaya çalışıyorum. Şuraya koyuyor. O ne öyle? Al! Ben de buna ne diyor? Yüksek. O beni götürür mü? Götürmez. Köpekçi bulabilirsem.
Ne yap? Aa, köpek. Yeme. Al. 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 Doymuyor bu. Ben bunları yerleştireyim. Hoppala. Bitti. Arkadaşlar bu videonun burada sonuna gelelim. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Hadi. Bye.